Abi profesyonel oyuncuların ayarlarına nereden? Ne istiyorsun kardeşim? <laughs> Ne istiyorsun kardeşim, söyle. Ne söyle, hangisini? <laughs> Ya ya. Söyle. XD. Bilgisayar ismimin Babak olduğunu nereden gördün babuş? Şuradan mı? Nereden gördün lan bilgisayarımın içtiği şey olduğunu? Babak yazdığını. Nereden gördün? A**ım ha. Lavuğa bak oğlum, nereden gördün lan? Ha, şuradan gördü ha. Babak. <laughs> Babacı. Jungle'dan bence last pick'i isteyelim. Abi sana kaç para versem götünü koklatırsın. Ya git ya. Pyke top abi. Pyke mid my be. Tam Jayce maçından çıktım, bir baktım en sevdiğim LoL'cü yayında, bir Jayce alsana babak. Ben de bayağıdır Jayce oynamıyordum. Yalnız bizim picklerden gelen LCS vibe'ı babuş. Ha? Yalnız bizim picklerden gelen LCS vibe'ı mid'e bakar. Ne oynayayım saygıdeğer chat? Aatrox banlamış. Adam Aatrox banlayıp ne alacak lan acaba? Tam kafamdaki pick'i aldım bu oğlum, al o zaman. Oğlum bizim picklere bak. Vay arvadının. Kenan oyna be. Phoenix al abi. Baba Gnar. Ama şöyle bir skin ne girsek acaba? Elderwood mu girsem ya? Bayağıdır Elderwood oynamıyorum chatim. Aa, Sylas bir ince counter yedik topta. Yalnız bir ince bir counter yedik topta, biliyor musun? Allah yalan yok yani. Double Tenacity'ye ne diyorsunuz ya arkadaşlar? Boş mu? Boş ya Double Tenacity. Allah bilemedim Altan. Böyle girelim tamam ya. Bence Sylas top çünkü Sylas Gnar'ı bir ince counterlıyor. Değilmiş. <laughs> Oh var ya. Pyke top dedim. Dedim Pyke top dedim. Dedim. Helal lan sana. Helal dedim. Pyke top dedim. Ben dedim Pyke top dedim. Dedik babak. Dedim babak. Ben ama abi Doran Blade'imi alır dalgama bakarım. Allah Sylas. Neyse dur bakalım. Ya Pyke top ne bu oğlum? Salak mısınız nesiniz ya? Thresh oğlum ağzına vereyim ya. Bu nasıl bir invade? Aha, adamlar da geliyor la. As Pyke'ı. Tamam, çık çık. At flash'ı. Jarvan senin de ananı. No flash no ignite. First blood'ı biz aldık. Ama adamlara worth oldu ya. Bir sürü summoner attı herifler. Biz attık yani. Aslında base alıp bir pot alma angle'ım da var gibi ya. Ya da ya. Bizim inşallah red gitmez. Bırak oğlum, bırak bırak. Gitti gitti, boş ver. Gidecek yani o red. Çok büyük sıkıntı biliyor musunuz şu an bu oyun? İlk item MR bot mu abi? Sanmıyorum ya. İlk item MR bot alırsak bu sefer Pyke'a göt veririz. Oğlum adam lane yapmıyor.
Abi çıkın. They are five guys. Ya burayı şimdi direkt pushlamayacağım chatim. Last hit. Last hit takılalım. Ya pushlamaya kalksam çünkü Gnar'ın level 1 push'u çok zayıf. Keşke hiç dokunmasaydım minyonlara. Birazcık hata yaptım chatim. Last hit atıp adama exp kaçırtmak daha mantıklıydı ama biraz fucked up yaptım lane'i ya. Bozmaz ama ya. Bozmaz. Hiç yoktan slow push aldık. Şöyle yapalım. Jarvan ölme oğlum, helal. Helal lan Jarvan. Oğlum bu adam oynamayacak mı bu oyunu? Nerede bu? Pyke hala mid. Tamam, ilk item Hullbreaker yapacağız chatim. Ayıktınız mı mevzuyu? Hayır ya. Büyük minyonu kaçırdım. Ananın bacının kuleye vuracağım. İlk item Hullbreaker'ın kokusu size geldi mi? Ya kule sen nasıl bir kaşarsın ya? Oğlum bunlar nasıl kaşar? Vallahi Pyke mid'e gidebilir. Adam lane oynamıyor. Şu an o Pyke bota gidemez. Ya Syndra ölmezsin değil mi ya? Adam gelmiyor yani lane'e. Aynen orada. Yine biraz guys. Guys. Pyke. Pyke don't play lane. Please care. I will rush Hullbreaker first. Just give respect Pyke. Vallahi bir şey yapar şimdi. Ya anca kuleye vururum. De dakika 5 olmadığı için kuleye de pek vuramıyorum. Dakika 5'e kadar kulede shield var ya chatim. Yeah. Don't give them chaos. Don't give them chaos guys. Bak şimdi biraz daha vurmaya başladık. Ya adamlara kaos vermememiz lazım ya. Yani bu wave'e vurmak çok mantıklı değil gibi şu an. Yani dive atarlarsa bota TP tutacağım şu an. Hep gözüm botta. Yapma. Şu wave'i bekliyorum. Wave'e bir anda ulti atacağım. Aa bak gene en son Rumble faciası. Gene en son Rumble oynamıştık ya. Bir plate daha yazdık kuleye. Yalnız şu an Pyke ve Kartuş aynı anda gelirse ben ölebilirim. Direkt Hullbreaker'ı rushlayacağım TP'de. I will hold my TP if they dive bot, I will look. Ya Pyke adam lane oynamıyor chatim. İlk Hullbreaker gidip kuleleri patlatmamız lazım. Başka oluru yok yani. Ve benim bu wave'leri biriktirip kuleye vururum. Tek wave tek wave vurursam olmaz. Hadi be.
Şimdi ne E'm var ne şeyim var. Kartuş gelir. İnşallah gelmiyordur yani kartuş. Bravo. Tamam, Hullbreaker bitti. Çok iyi, çok iyi, bayağı iyi. Sürekli şu Pyke'ı benim takip etmem lazım. TP'yi hep tutacağım chat'im. Çünkü bu Pyke bir yere dive atacak. Orada olmam lazım. Hani lane'i bıraktığında da hiç yoktan TP ile bizimkilere yardım edebilmem lazım. İşte bir elimde Trundle Mrundle olsa biraz stack almam lazım ama atsam mı TP'yi? Atarlarsa çok geç olurdu chat'im dive'ı. Biliyor musun? Ne yapıyorsun sen? Biz gidiyoruz ama Syndra'ya gitti adam. Bize gelsene. Kaçabiliyor musun? Biz buraya ikimiz oynayamayız. Stres, salak salak hareket yapma babuş. Var mı lan? Crash hadi lan. Ananın just split gnar. Abi niye o zaman bana TP at TP at yaptın ki bota? Abi aslında Herald alabiliriz lan. Ben onu tek de alabilirim gerçi. Şu kuleyi ben şimdi aldım. Şu wave'i bekliyorum chatim. Aldım. Güzel. Yani hiç gerek yok abi. Bak kuleyi ben alıyorum. Tribe girme yani. Şu wave'i de bekleyeyim. Hemen burayı hemen pushlamayacağım chatim. Last hit atıyorum. Şu wave yaklaşınca tekrar yapıştıracağım. Bence artık yeter bu kadar. Bence ben bu kuleyi de alırım bu wave ile. Ne diyorsunuz? Kuleye bak arkadan vuruyorum. Ki minyonları da tanklayayım. Benim bütün minyonlar kuleye yapıştırıyor şu an. Güzel. Bizimkiler de iş yapıyor. Yine bekleyebilirim bu arada şu gelen wave'i. Yine bir last hit gaming. Gerçi wave'i böyle adamların üstüne yıkıp gidip tek başıma Herald da yapabilirim ya. Base. Güzel. Aslında Aphelios da fed biliyor musun? Bana lantern at. Aynen armor bot. Şu an resmen armor bot olsaydım dedirtti yani. Aphelios iyi vurdu. Ben solo Herald yapacağım ya. Bir şey yapmayın orada bence ama manası yok gerçi onun ya. Bunu da bir mide bir yağlarsam chatim bayağı iyi. Yalnız ben o kartuşu kesebilir miyim?
O ne? Ha, öldü zaten. Yani buralar şu an benim olduğum yerler çok tehlikeli ya. Mega Gnar barım da yok. Bence ben base atayım ya. Bizimkiler mid'e pressure yapacak. Ben de buradan Herald'la gidiyorum. Sadece bir şey yapmayın ya. Vallahi bir şey yapmayın. Keşke Herald'ı açmasaydım ya. İkinciyi açardık.
Your team has destroyed.
Neyse ikinciye de vuracağız gibi ama.
Down.
Bu ne yapıyor?
Killing spree. Shut down.
Q'yu kes benim. Tamam.
Destroyed a turret.
Bence base vakti şu an. Sakın ölme. Lan kaç. Helal. Helal lan sana. Bu çocuğu Syndra. Helal oğlum helal. Şu an var ya ben kuleye muleye 2 atarım E atıp. Dur bakayım atıyor muyum? Vallahi atıyorum.
Destroyed. Team has destroyed a turret. Your team has destroyed
Oyuna vursam ne olur? O kadar da değil ha. Ölmüş olabilir miyim? Yok.
Rampage.
Hadi be. Adamlar 5 geldi lan. Tamam baba ben we will push ya. I have TP play slowly. Ne attı lan adamlar? Let me go top play with my push. At onu ultiyi. Hadi lan Kai'Sa.
Enemy has been slain.
Bravo. Şunu da blue yapmayı düşünüyorum ya. Kai'Sa ultim var değil mi senin kanka?
Down. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Drake'i yap abi. Drake'i yap. Yukarıdan mı gitti lan o adam? Aşağıdan mı gitti? Yukarıdan gitmiş. Koşmamam lazım ya şu an. Bir anda Baron mu? Bir anda. Var ya o lavuk gitti kendi golemini kesiyor şu an. Biliyordum. Hadi dönelim Baron'a ya. Sylas bot. Ha Pyke'ı.
An enemy has been slain.
Öldüm. Ölmedim. Kai'Sa öldü. Aha şu var.
An enemy is unstoppable.
Bunu öldür ya. Bunu ne yapıyor oğlum?
Enemy has been slain.
Manası yok. Manası yok.
Shut down.
Burada benim Mega Gnar olmam lazım ki. Abi buraya oynayamıyoruz mu ya? Tamam. Gel geri. Syndra senin gözün yok mu kanka? Vay senin ben arvadını Allah helal olsun yani. Can we just split push? Abi adamlar barona girdiği zaman bir counter'ınız yok ama farkındasınız değil mi? Ben giderim split push'a, benim olmaz zaten. Adamlar barona girince ne yapacağız? Bak yapıyor herifler baronu. Jarvan o baronu çal la. Çal. Hadi atla artık, atla. Bir bak at bir EM. Güzel. Geliyorum. Beni bekle, beni bekle. Thresh beni götür, Thresh beni götür barona. Oğlum baron gidiyor, gidiyor. Jarvan, baron gidiyor, baron. Jarvan! Ana Jarvan ya. Kanka baronu alıyor. Ne yapıyorsun sen? Niye Pyke'ı skill'lerini atıyorsun? Ultin multin de var. Hiç yapmıyorsun ya. At lan Q'yu hele. Kai'Sa uçmadın mı kanka? Öldü Kai'Sa.
Killing spree.
Adam Kai'Sa oynuyor, diyor ki this champion is dumb yazıyor. Ben gidiyorum abi top'tan, ne s**miyorsanız yiyin. Ay Baron'un güvenliğini alabilsek diyeceğim ki tamam ben gideyim side lane'den, abi alamıyoruz ki. Sürekli adamlar ölüyor bizimkiler. Ya bırak Drake'i, Baron'a bile bir şey yapmadın o. Jarvan'ın flash'ı her şeyi var, adam girip Baron'u denemiyor. Build'e bak, Spear of Shojin. Bak bir anda enemy triple kill sesi gelecek, hazırlanın.
Your team has destroyed an inhibitor.
Gel. Beni kesebilir mi ki? Bence hayatta kesemez bu adam beni. Ama şu an yani herkes top'ta. Benim E'm de yok.
An ally has been slain.
Kaç ulan, kaç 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 kaç.
Shut down.
Yalnız ne flash attım biliyor musun?
Has been slain.
Why is Thresh top? Who knows man? Ya şuraya TP mi attım peki bir yanda? Ne diyorsunuz şuraya TP'ye?
Has been destroyed.
Boş. Oğlum o damage ne lan? Oğlum bu adam beni burada tutar ama. Çünkü adam Unreal Fed olmuş.
Unstoppable.
Ya öyle bir oynamam lazım ki ya bu adama benim şu an. Mega Gnar'ken hayatta kesemem bu arada o adamı. Mega Gnar'ken mümkün mertebesi yok.
Dikkatli olacağız. Kimse gözükmüyor şu an. Bak bir daha at abi, bu ne, adam ikide bir ulti atıyor. Split push'umu nasıl kant. Gidiyorum lan s**ler. Bak bak, inhib gitti, inhib gitti la.
Your team has destroyed an inhibitor.
Sylas.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Öldüm.
Your turret has been destroyed. You have been slain.
Bizimkiler Sylas'la Kartuş bendeyken bizimkiler nasıl fight'ı kaybediyor?
An ally has been slain.
How do we lose? Yazmayalım. Anla ki. Kartuş'la Sylas bendeyken bizim adamlar ölüyor. Ya böyle bir şey. Baron gitti kankam, gitti. Yani aslında onların base'ini bozsalar var ya, şuraya bir TP, herifler gitti. Daha mesela ben split push yapamam ya. Adamlar da can't split now. Give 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 give.
Shut down. Enemy killing spree.
Kuleyi alabilir miyim la? Yok, alamıyorum. Sylas bende. Base mi attı adamlar? Atmışlar. Drake'i falan alalım babuş. Aha. Yapma be.
An ally has been slain.
Bence biz bu adamları ben gelmeyeceğim ya, tutamayız bence. Onun yerine ben bitirmeyi deneyeyim diyorum. Ne diyorsunuz? Gerçi kartuş bitiremezler ya. Kartuş martuş ayakta. Ya Edge of Night mı alsam acaba? Bu canla kartuşu kesip hero play yapabilir miyim sizce?
You have slain an enemy.
Hayır! Öldüm ki. Aa, ölmedim. Hadi be. Lavukta Edge of Night varmış. Ultiyle hemen götürüp W ile stunlayıp kaçmayı deneyecektim de. İyi gene. Bir genti. Son item ne az? Bir MR daha mı yükleme yapsak ya? Yoksa stopwatch alıp pot mu çeksek? GA alırız bununla da. Sanki ama GA'yı alana kadar oyun bitermiş gibi. Aslında bir MR yüklemesi daha yapılabilir ya.
Skill'leri bekliyorum ama.
An ally has been slain.
Aa. Çıkıyor mu bir şeyler yok.
Slain.
Şunu mu alsak ya? Movement speed falan filan. Ya da Executioner Sylas'a. Hem de damage olsun hafif char'da. Ya da MR alalım. Çekme oyun. Aa, fight'a gidip ulti atalım. Belki yanlışlıkla kazanırız. Yine ben bir şöyle bir bottan I won't go split. Abi anasını ama ya valla. Geldim, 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 geldim Pyke, geldim Pyke. Aha aldım lan Aphelios'u. Yapma.
Ally has been slain.
Aphelios'u aldık da Aphelios'u alsak ne olur? Hadi öldü mü? Ölmedi lan. Dalsam mı ya burada bunlara?
Enemy rampage.
1000 gold'u aldık da.
Shut down.
Bence burada bu adamlara bizim kaçmadan dalmamız lazımdı. GG.
Has been destroyed.
Kartuş şey işte abi, late game kartuş. Adamın first strike'tan 3000 gold kasmış, 4000 damage vurmuş BG. Support diff bu arada. Renata çok iş yaptı. Ne oyundu valla, ne oyundu. Ich bin Arden Lina. NT GG. Let's go next yani guys. Ne yapacağız bu saatten sonra? Eller güzel ısındı ısındı Arda.